Hoş geldin.
İyi.
Allah razı olsun.
Senden de razı olsun. Seher teyze sensin ha?
Evet benim.
Burada yaşıyorsun.
Evet. Hoş geldin. Allah razı olsun. Allah razı olsun sizden. Geldiniz, sevindirdiniz.
Hoş bulduk.
Razı olsun. Daha bir kişi kapımızı açmadıydı biz. Allah senin ne muradın varsa versin.
Allah razı olsun teyzem.
Efemen yemşi mukibben ala vecihihi ehdâ emmen yemşi emmen yemşi seviyen ala sıratın müstakim. Bütün şehitlerimizin ruhları için, bana da bir Fatiha yok mu diye kimsesizlerin ruhları için, devletimizin, milletimizin, ümmeti Muhammed'in sulh selameti, birliği, beraberliği için, bilhassa senin rızan için ya Rabbi. El Fatiha.
Allah mekanını cennet etsin.
Allah bin kere razı olsun. Kurban oldum Rabbim.
Bunu hep saklarsın sen.
İnşallah okurum.
Okursun da.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Duanı eksik etme. Allah razı olsun. Çok mutlu oldum sizi tanımaktan.